Bir evliliğin 6 aşaması vardır, ancak çiftlerin çoğu 3. aşamada pes eder. Birinci aşama, hayal aşaması. Birlikte mükemmel bir hayat hayal ediyorsunuz, her şey büyülü, zahmetsiz ve heyecan verici geliyor. Gerçeklik henüz ortaya çıkmadı. İkinci aşama, gerçeklik aşaması. Maskeler düşer. Karşınızdaki kişinin zayıflıklarını, alışkanlıklarını ve duygusal yaralarını görmeye başlarsınız. Şu soru ortaya çıkar. Bu kişiyi olduğu gibi gerçekten sevebilir miyim? Aşama 3, hayal kırıklığı aşaması. Hayal ettiğim bu değildi. Tartışmalar daha çok canınızı yakar, şüpheler içinize işler ve yanlış kişiyi seçip seçmediğinizi merak edersiniz. Dördüncü aşama, büyüme aşaması. Karşınızdakini değiştirmeye çalışmak yerine birbirinizi daha iyi anlamaya başlarsınız. Sınırlara saygı duyulur ve aşk bilinçli bir karar haline gelir. Aşama 5, gerçek aşk aşaması. Birlikte fırtınalar atlattılar. Tüm hatalara ve zor anlara rağmen birbirlerini seçmeye devam ettiler. İlişkileri huzurlu, tutkulu ve derin bir bağa dönüştü. Altıncı aşama, miras aşaması. İlişkiniz zahmetsizce bir rol model haline gelir. Aşk hikayeniz başkalarına ilham verir ve geride kalıcı ve anlamlı bir şey bırakır. Hikayeden çıkarılacak ders, gerçek bir evlilik. Hayal ile başlayıp, hayal kırıklığıyla sınanan, sonra ise emekle olgunlaşan bir yolculuktur. Çoğu çift zorluk evresinde pes ettiği için gerçek aşkın ne olduğunu hiç öğrenemez. İlişkiyi güçlü yapan şey mükemmellik değil, İki insanın birbirinin eksikleriyle birlikte büyümeyi, birbirini anlamayı ve her şeye rağmen birbirini seçmeyi sürdürmesidir. Ders şudur, aşk şans işi değil, sabır, emek, anlayış ve sadakatle inşa edilen bir mirastır. Zorluklardan kaçanlar sevginin en güzel aşamasına asla ulaşamaz.